Kanalıma hoş geldiniz. Samsung modellerde sim kilidi devre dışı nasıl yapılıyor onu sizinle paylaşacağım. Bu fark etmiyor. Samsung J iki, J üç, J dört, J beş bu fark etmiyor. Hemen hemen bütün modellerde aynı şekilde sim kart kilidini devre dışı yapabiliyorsunuz. Ve şu anda sim kilidi var telefonda. Cihazı yeniden başlatıyorum. Ben ikide bir pin kodunu girmek istemiyorum diyorsanız devre dışı yapabilirsiniz. Sim kart kilidini devre dışı yapabilmeniz için pin kodunu bilmeniz gerekiyor. Pin kodu yanlış girildiği zaman üç tane hakkınız var. dördüncü hakta bloke oluyor. P U K kodu sizden istenecek. P U K kodu istediğiniz zaman sekiz karakter giriyorsunuz. Onu da yanlış girerseniz on defada sim kartınız yanıyor. Yeni bir kart almanız gerekiyor ya da yedeği çıkarmanız gerekiyor. Ve şu an sim kart kilidini açmak için pini girin diyor. otuz beş elli beş dedik. Evet, şu anda pin kodu açtık. Ekran modeli de giriyoruz. Menüden ayarlara giriş sağlıyoruz. Ayarlardan kilit ekranı ve güvenliğe giriyoruz. En altta diğer güvenlik ayarlarına giriş yapıyoruz. Cihazı şifrele, harici S D kartı şifrele, sim kart kilidini ayarla. Onu tıklıyoruz. Sim kartı kilitle. Şunu kapat diyoruz. Geçerli sim kart pin kodunu girin. Bak şurada deneme üç kaldı. Çünkü üç hakkınız var. üç kere yanlış girildiği zaman pin kodunuz kilitleniyor. Sizlerden P U K kodu istiyor. P U K kodu da sekiz karakterden oluşmaktadır. Bunu da on hakkınız var. on hakkı yanlış girildiği zaman dediğim gibi sim kartınız yanıyor. Ya yedeği çıkarmanız gerekiyor ya da taşıma yapmanız gerekiyor. otuz beş elli beş dedik. Evet, şu anda gördüğünüz gibi şurası yeşildi az önce. Şu anda kapandı. Cihazı tekrar yeniden başlatıyorum.
Desen kilidi çözüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi direkt açıldı. Tekrar aynı yere giriyoruz. Menüden ayarlara, ayarlardan kilit ekranı ve güvenliğe giriş sağlıyoruz. Diğer güvenlik ayarlarına giriş sağlıyoruz. SIM kart kilidini ayarla. Şu anda gördüğünüz gibi kapalı. Açmak istediğinizde ben açıyorum. Geçerli SIM kart kilidini girin diyor. otuz beş elli beş demiştik. Evet, şu anda açıldı. otuz beş elli beşi değiştirmek istiyorsanız şu alttaki seçeneğe tıklıyoruz. SIM kart pini değiştir. Geçerli SIM kart kilidini giriyorsunuz. otuz beş elli beş dedik. Tamam dedik. SIM kart pini üç deneme kaldı. Yeni SIM kart pini girin. kırk beş kırk beş dedim. Tekrar denedim. kırk beş kırk beş dedim. Evet, SIM kart pini başarılı bir şekilde değiştirilmiştir. Tekrar kapatıyorum. Yeniden başlat diyorum. Ve Samsung modellerde SIM kart kilidini devre dışı ya da değiştirmek nasıl yapılıyor onu paylaşmaktayım sizlerle. Aklınıza takılan sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Mesela otuz beş elli beş değil de aklınızda kalan pin kodu, doğum tarihinizi veya da çocuğunun doğum tarihini yapabiliyorsunuz. Aklınızda kalan. Evet, ilk önce pin kodu soruyor. kırk beş kırk beş demiştim. OK dedim. SIM kart kilidi açıldı. Ekran şifresini açıyoruz. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.